Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, yükseleni Oğlak Burcu olanlar 2023 yılı Mayıs ayı aylık burç yorumlarıma hoş geldiniz efendim. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu, huzur dolu, sevgi dolu, bereketli ayların sizlerle olması dileğiyle Mayıs ayında bakalım sizleri neler bekliyor, hangi alanlarda efor sarf edeceğiz, hangi dönemlere dikkat etmemiz gerekiyor, hayatımızda alacağımız radikal kararlarda, hayatımıza dair, yaşantımıza dair konularda, hangi alanlarda, hangi evlerde etki alacaksınız? Sizleri bilgilendirmek adına ben Funda Ekinci sizlerleyim. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, yükselene Oğlak olanlar 21 Mayıs'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda sizin haritanızın 5. evinde. Aynı zamanda hatırlarsanız geçen ay zaten belirtmiştim. 20 Nisan'da başlayan Merkür Retrosu da Güneş'e eşlik edecek 16 Mayıs'a kadar olan süreçte. Demek oluyor ki odağınız 5. ev konuları, Merkür Retrosu'nda 5. evinizde yaşayacaksınız. Aşk konuları, ilişkiler, evlilikler, ebeveynleriniz varsa onlarla ilgili konularda sıkıntı oluşabilir. Merkür Retrosu'nda hamilelik olaylarında sıkıntı yaşanabilir. 5. ev aynı zamanda çocuklar evidir. Aynı zamanda keyif aldığımız alanlardır 5. ev. Bunun yanında hobilerimiz, yeteneklerimizle ilgili konuları da gündeme getirir. Fakat Merkür Retrosu'nda ne yapıyoruz? Yeni girişimler, başlangıçlar yapmıyoruz. Bazı sıkıntılı durumlar, geçmişten gelen bir takım eşinizle olsun, partnerinizle ilgili bir takım anlaşmazlıklar, kendinizi ifade edememe, anlaşılamadığınızı düşünme, boş yere kendinizi heba etme veya karşı tarafların sizi anlamaması veya sizin onları anlamamanız gibi her türlü ikili ilişkilerde ebeveynlerimizde olsun, ailemizde olsun, eşimizde olsun, iş alanındaki kişiler, yatırımlar ve finansal konularda, ciddi konularda kesinlikle yeni adıma atmıyoruz. İnişli çıkışlı durumlar sonu hüsranla bitmesin. Alım satım konularında sıkıntılar oluşabilir. Emlak alımları konusu, arsa alım konumları ile ilgili bazı pürüzlerin de gündemde olacağı bir süreç. Özellikle iletişim, haberleşme, yazılı kontrat, anlaşma gibi alanlarda hatalar yapmamak adına 16 Mayıs'tan sonra hayatımıza dair ciddi konularda harekete geçmek hepimiz için en doğrusu olacak. Şimdi gelelim ayın en önemli konusu 5 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda 14 derecede bir dolunay gerçekleşecek. Eğer haritanızda Akrep Burcu'nda 14 derecede bir gezegen artı 3 derece veyahut karşı evinde Boğa Burcu'nda 14 derecede artı 3 bir derecede gezegeniniz varsa büyük bir etki alacaksınız. Yoksa da yine etki alacaksınız. Ama bu dolunay hem Uranüsyen hem ay tutulmalı olacak. Sizin haritanızın 11. evinde gerçekleşecek ay tutulması dolunayla birlikte olur. Sonlanmaları, bitişleri, kapanışları, vedaları getirir. Uranüsyen olduğu için de hayatınıza dair ani birdenbire gelişen olay ve sarsıntı yaratacak olaylar ve haberler alabilirsiniz. 5 Mayıs dönemi bazı arkadaşlıklarınız bitebilir. Sosyal çevrenizde bir takım insanların gerçek yüzünü görebilirsiniz. Maskeleri düşebilir. Kariyerinizle ilgili değişmeler olabilir. İş alanınızda değişimler yapabilirsiniz. Yatırımlar konusunda işte daha önceden almak istediğiniz bir konu, bir ev, bir tadilat bitebilir. Bir ilişki bitebilir. Bir evliliği bitirebilirsiniz. Aşk hayatınızda büyük gelişmeler olabilir. Çocuklarla ilgili sıkıntılı durumlar gelebilir. Özellikle sağlık konularına da dikkat edeceğiz bu ay. 5 Mayıs'a kadar olan süreçte bazı bitirmemiz gereken, vedalaşmak istediğimiz iş konuları olsun, finansal konular, parasal konular, borçlar haznesi, yatırımlar konusunda, alım satım konularında dikkatli oluyoruz. Her türlü ikili ilişkilerde, gönül bağlarında, evlilikte bitişler olabilir, sonlanabilir. Ani birdenbire gelişen olaylar karşısında patlayışlardan, öfkelerden uzak durarak, krizleri çözüm yoluna götürerek hayatımızdan çıkması gerekenleri göndermemiz gerekiyor. 21 Mayıs itibariyle Güneş İkizler Burcu'nda sizin doğum haritanızda 6. evinizde yer alacak. Yoğun bir döneme giriyorsunuz. Çünkü 6. ev iş ve mesleki alanlar, günlük yaşantımız, evimizin içi, iş yerimiz, evcil hayvanlarımız ve sağlık konularını temsil eder. İş değişimi, iş değiştirebilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz, yer değiştirebilirsiniz. Kariyerinizde gelişmeler olabilir, bölüm değiştirebilirsiniz, sorumluluklarınız farklı alanda olabilir. Güneşin İkizler Burcu'nda olması özellikle sağlıkla ilgili konulara dikkat edeceksiniz. Özellikle kronik sağlığı olan arkadaşlarımız veya ailemizin bir sağlığıyla da ilgilenebiliriz. 20 Mayıs'a kadar Mars Yengeç Burcu'nda 7. evinizde yer alacak. Mücadeleniz ikili ilişkiler, her türlü ikili ilişkiler, ortaklıklar, aşk konuları, eşle ilgili konular, flört, ticari konular, üzerinde olacak. Bazı bitişler, bazı ilişkileri de üst seviyeye getirebilirsiniz. Eforunuz bu alanlarda olacak. Bu dönem özellikle 20 Mayıs'a kadar olan süreçte Mars'ın Yengeç Burcu'nda olması, ikili ilişkiler, sosyal çevreniz, ortaklıklar, eşle olan konularınız, bazı bitişler, sonlanmalar, kimileriniz de ilişkilerinizi üst seviyeye getirirken zorlanmalar, sıkıntılar yaşayabiliriz. Tepki gösterebiliriz bazı konularda. Onun için daha bir relax olarak olayları, yaşadığımız konuları kendimizi daha iyi ifade ederek hareket edersek hepimiz için hayırlı olacak. Mars aynı zamanda genç erkekleri de temsil ettiği için genç erkeklerle ilgili olan işbirliğiniz, onlarla ilgili konularınız aile içerisinde de olsun, dikkatli olalım. Şimdi 20 Mayıs itibariyle Mars Aslan Burcu'na 8. evinize geçiyor. Demek oluyor ki parasal, finansal konularda mücadeleniz olacak. Mars'ın Aslan Burcu'nda olması miras, nafaka, tazminat, eşin parası, eşin ailesi, kredi, borçlar haznesi, sigorta, tapu kadastro, resmi dairelerle ilgili konular, hukuki konularınız varsa, avukatlık konularınız varsa, tazminat, nafaka gibi alanlarla ilgili efor sarf edeceksiniz. Tabii ki dediğim gibi Mars agresyonu da getirdiği için bazı öfke patlayışları olabilir. Bu konularda dikkatli olalım. Özellikle parasal konularda çok dikkatli olacağız. Sağlık konularını da temsil ettiği için 8. ev sağlık konularına dikkat edeceğiz. Bu dönemde yine birileriyle tanışmış olabilirsiniz. Daha çok cinsel temaslı ilişkiler gündeminize gelebilir. Onun için ilişkilerinizde de dikkat etmeniz gereken konular. Kısacası Mayıs ayı para ve finansal yatırımlar konusu, alım, satım, anlaşma, kontrat konuları, iş değişimi, yer değişimi, ilişkilerde sonlanma, bitiş, bunlar gündeminizde olacak. 2003-2004 dönemindeki yaşları tutan arkadaşlarımız o dönemden bugüne kadar sürümcemede olan konuları kapanışı veya o dönemdeki konuların bir benzeriyle karşılaşabilirsiniz. O dönem nelerle karşılaştınız, nerelerde sıkıldınız, neleri tamamlamanız gerekiyor? O dönemden aldığınız tecrübelere dayanarak daha temkinli, özellikle yatırım finansal konularda dikkatli oluyoruz. Merkür Retrosu'nda dikkatli oluyoruz. Merkür Retrosu'nda eski sevgililer, eski dostluklar gelebilir, geldikleri gibi de gidebilir. Hayal kırıklığına uğramayın. Retro ile gelen metro ile gider, eksten eksi olmaz demiştik.
Şimdi bir de neye dikkat edeceğiz? Dolunaylarda kapanış, veda, uzun zamandır bitirmemiz gereken, huzursuz eden, hayatımızda bizi tökezleden alanlarda hayata dair, yaşantımıza dair çok ciddi sarsıntılı etkiler yaşayabiliriz. Dikkatli olalım, öfke kontrollerimizi yapalım. Eforumuz, evimiz, ailemiz, eşimiz, muhatap olduğumuz kişiler, iş değişimi, paramızı kullanabilmek, geçmiş borçlar da gelebilir bu esnada. Geçmiş borçları da Uranüs'ün etkisiyle birdenbire ani gelen geçmiş borçlar, unuttuğumuz borçlar konusuyla ilgili miras konuları gündeme gelebilir. Yakın çevremizle ilgili iletişimler, haberleşmelere dikkat edeceğiz. Hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olsun. Sevgiler efendim.